Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kabre giren insan eğer mümin ise namazı başucunda, zekatı sağında, orucu solunda ve diğer hayırlı amelleri ayak ucunda durur. Azap meleği eğer başucundan gelse namazı, sağından gelse zekatı, solundan gelse orucu ve ayak ucundan gelse diğer hayırlı amelleri ona azap meleğine engel olur. Eğer bu amelleri yoksa azap meleği dilediği gibi onu azap eder. Toprağın üstünde yaşarken ve geçici dünya işleriyle oyalanırken, öncekiler gibi kendisinin de bir gün öleceğini, yakasız gömleği, kefeni giyip yer altındaki karanlık bir çukura gömüleceğini ve kabrinde yalnız kalacağını unutmayan Allah'ın gerçek mümin kulları. Kuşkusuz beş vakit namazını vaktinde düzenli bir şekilde kılar, zekatını helal kazancından verir, ayrıca yakınlarını ve yoksulları gözetir, yazın en uzun ve en sıcak günlerinde gönül hoşluğu ile orucunu tutar ve diğer her çeşit hayırlı işleri de ihlasla ve samimiyetle yapar. İşte bunlar toprağın altına girince ve dostları onu yalnız bırakıp gidince, önce namazı güleç yüzlü, nurlu ve sevimli bir şekilde gelip selam verir. Ve azap meleklerine karşı onu korumak için baş ucunda durur. Sonra zekatı aynı şekilde gelip sağ tarafında, orucu aynı şekilde gelip sol tarafında ve diğer hayırlı amelleri de aynı şekilde gelip ayak ucunda dururlar ve ona, "Sakın korkma, dostların seni yalnız bırakıp gittiler diye üzülme. Azap meleklerine karşı biz seni koruruz" diye ona güvence verirler. Azap meleği baş ucundan gelse namazı, sağ tarafından da gelse zekatı, sol tarafından da gelse orucu ve ayak ucundan gelse diğer hayırlı amelleri, ibadetleri azap meleğine engel olur ve onu her çeşit kabir azabından korur. Aksi halde toprağın üstünde yaşarken ve geçici dünya işleriyle oyalanırken, öncekiler gibi kendisinin de bir gün öleceğini unutup, ibadetlerden kopan ve her çeşit günahlara, eğlencelere dalan kişi, toprağın altına girince vay haline! Çünkü azap meleği dilediği gibi onu azap eder.
Korkunç çığlıklarını cinlerden ve insanlardan başka bütün varlıklar duyar ve zavallı gafil yer altındaki kabrinde azap çekerken, helal haram demeden kazandığı mallarını sevmediği kişiler afiyetle yer. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Eğer siz benim bildiklerimi bilseniz çok ağlar, az gülerdiniz. Eğer biz can çekişme, ölüm, kabirde sorgulanma ve kabir azabı gibi sadece bu konularla ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildiklerinin milyonda birini bilsek, azap meleklerini görsek ve kabir azabı çekenlerin korkunç çığlıklarını duysak, ağlamaktan gözyaşlarımız dinmez, boğazımızdan tatlı bir lokma geçmez ve Sırat köprüsünü geçmiş gibi kahkahalar atıp gülemezdik. Resulullah aleyhisselam buyuruyor ki, Ey insanlar! Kabir azabından Allah'a sığının. Çünkü kabir azabı haktır. Ayşe radıyallahu anha diyor ki, Resulullah aleyhisselamın kabir azabından Allah'a sığındığını işittim. Resulullah aleyhisselam namazların ardından, Ey Cebrail'in ve Mikail'in Rabbi olan Allah'ım, beni cehennemin ateşinden ve kabir azabından koru diye dua ederdi. Ölüm yatağında ecel terleri dökerken bile ümmetim, ümmetim diye ümmet aşkıyla yanan, kabir alemini ve kabir azabını en iyi bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kabir azabından Allah'a sığının diye bizi uyarıyor ve bize bizzat kendisi de kabir azabından Allah'a sığınarak bize örnek oluyor. Peygamberimiz buyuruyor ki, sizden her biriniz namazda teşehhütten sonra dört şeyden Allah'a sığınsın ve şöyle desin: Allahümme inne euzu bike min azabi cehennem ve min azabil kabri ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Allah'ım, cehennem azabından, kabir azabından, hayat ve ölüm fitnesinden ve Mesih Deccal'inin şerrinden sana sığınırım.
Bizim gibi vefasız ve günahkar ümmetini cehennemin ateşinden ve kabir azabından korumak için çırpınan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği bu duanın Arapça aslını ezberleyip namazların ardından canı gönülden okuyalım ve din kardeşlerimize de tavsiye edelim. Bir gerçeği de unutmamak gerekir ki, hiç kimse ilmine ve ibadetlerine güvenip kesinlikle ben kendimi kurtarırım havasına girmesin ve kendini dev aynasında görmesin. Bu nedenle ecel şerbetini içip kabre girmeden Münker ve Nekir melekleri men Rabbüke diye bize sorguya çekmeden önce uyanıp tevbe edelim. Kabir azabından Yüce Allah'a sığınalım ve kabir azabına neden olan her çeşit günahlardan titizlikle kaçınalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin yanından geçerken bana iki hurma dalı getirin buyurdu. Bu iki dalın birini baş ucuna, diğerini ayak ucuna dikti. Sahabeler bunların ona bir faydası olur mu dediler. Peygamberimiz buyurdu ki, bunlar kuruyuncaya kadar kabir azabının bir kısmı hafifler. Bitki türlerinden her biri ölünceye yani kuruyuncaya kadar kendilerine özel farklı tesbihatlarla Allahu Teala'yı tesbih, zikir ederken manevi atmosfer oluşur. Kabirdeki mevtalar onların tesbihatını dinlerken ruhsal zevkler alıp rahatlar ve azapları kısmen de olsa biraz hafifler.